İyi akşamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dokuz Kasım Perşembe günü akşam yedi sularına doğru yaklaşıyoruz. Dolar analizi videosuna başlıyoruz. Evet, dün ne demiştik onu her zaman olduğu gibi bir hatırlayalım. Dolar yine yukarı kırmayı denedi ama yine olmadı demiştik dünkü videoda. Ve özetlere bakalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle hemen günlük taraftaki grafiğimizi açalım. Özeti onun içine koymuştuk arkadaşlar. Evet, burada hemen dolar grafiğini açıyorum. Evet, burada özetimiz bulunuyor. Onu okuyalım bir. Dün, dünkü yazdığımız notlar. Dolar T L'de düşüş trendi devam ediyor. yedi yetmiş üzerinde kaldıkça yükseliş ümidi devam eder. Ancak yedi altmış yedi altında kapanışlar bizi yedi altmış ve yedi elli üçlere götürebilir yazmışız. Yarın önemli bir gün. Hem teknik hem temel açıdan sonuçları değerlendireceğiz. Evet arkadaşlar, bugün önemli bir gündü. Merkez Bankası e, faiz artırımı beklentisi vardı. E, piyasa beklentisi dört yüz yetmiş beş civarındaydı. Yani yüzde dört nokta yetmiş beş, bu dört yüz yetmiş beş baz puana denk geliyor. Bilmeyenler için söyleyelim. E, temel bir durum. Yani faizlerin artırılması demek e, normalde e, tabii ki doları baskılayacak bir şey. E, ve ülke içerisindeki paranın e, nasıl diyeyim artık bir, biraz daha yatırımların azalmasına, işsizliğin artmasına yol açabilecek bir şey. Dolayısıyla e, yatırım ortamı zayıfladı arkadaşlar. Şunu şu an onu söyleyebiliriz ama e, yüksek dolar da bize enflasyon olarak dönüyordu. Çünkü neden? Biz cari açık veren ve e, bütçelerin hedeflerini tutturamayan bir ülke olduğumuz için dolarla borçlanıyoruz. Dolarla borçlandığımız için de faizleri istediğimiz gibi indiremiyorduk arkadaşlar. İndirdiğimiz durumda da yüksek e, dolarla karşılaşıyorduk. Dolar eğer bu müdahale gelmeseydi gideceği yer dokuz dokuz yirmi durumuydu. Oralara gitmek üzereyken e, bu piyasa döndü arkadaşlar. E, Ekonomi Bakanı'nın değişmesi ve alınan önlemler durumunda. Şimdi bugünkü durumu şimdi e, tek temel olarak değerlendirdik. Teknik olarak bakalım. Demiştik ki yedi altmış yedi elli üçler e, görülebilir demiştik. Gördüğümüz nokta en düşük yedi elli birler e, ve yedi altmışların kırılmasıyla beraber de yedi ellileri gördük. Peki e, bu düşüş nerelere kadar devam edebilir? Ona bakacağız. Öncelikle göstergelere baktığımızda bu düşüşün e, henüz bitmediğini gösteriyor. Dolayısıyla en az bir gün daha düşüş ihtimali var. Yani e, yukarı doğru dönme ihtimali e, bugün için gözükmüyor. Yarın için de çok mümkün olur mu ona bakacağız ama e, en azından yedi ellilerin tekrardan test edilmesi e, söz konusu olabilir. Hatta yayına başlamadan önce de bir yedi ellilere yakın bir seviye test edildi diye hatırlıyorum ben. Evet, yedi elli birler test edildi tekrardan. Oradan toparlamaya çalışıyor. Bir saatlik görünüm bu. E, günlük baza tekrardan döndüğümüzde e, şöyle bir Üçgen yapısı gibisinden bir şeyler vardı arkadaşlar. Ya da kanal diyebilirsiniz. Ters bayrak flama diyor bazıları. Öyle de adlandırabilirsiniz. Bakın şöyle bir hareket. Hatta bunu beş saatlikte daha iyi gözlemleyebilirsek. Şöyle yapalım. Bakın burası üst şeyimiz, kanalımız. Burası da alt kanalımız. Alt kanalda bakın yedi altmış altılarda burada kırıldı. yedi altmış altı altmış yedilerde. Şunu silelim. Evet, kanalı görüyorsunuz. Kanalın kırılmasıyla beraber kanal yüksekliği kadar aşağı gitme potansiyeli zaten teknik olarak karşımıza çıkar. Bu durumda da gördüğünüz gibi yedi elli iki elli birler e, burada e, <clears throat> söz konusu oldu. Dünkü videoda da bunu söylemiştik. Hatta demiştik ki şurada şöyle bir ters bayrak direk formasyonu var. Bu bayrak direğe kadar da aşağı giderse burada yedi sıfır beş yedi yirmiler söz konusu olabilir diye e, imkansız değil diye konuşmuştuk. Ve arkadaşlar peki Fibonacci açısından yeni desteklerimiz neresi olabilir diye sorarsanız ona da bir bakalım. Evet, yedi elli gördüğünüz gibi Fibonacci açısından bizim ilk desteğimiz. Onun altında yedi kırk bir var ve yedi kırk bir ben çok iyi hatırlıyorum. yedi kırk biri bir türlü geçemediğimiz bir bölgeydi orası. E, burayı kırarken oranın kırılmasıyla beraber hareket hızlanmıştı. Yine orası bize destek olabilir. yedi ellilerde şu an tutunmaya çalışıyoruz. Ancak yedi altmış iki üzerinde kapanış yapmadığımız sürece e, yukarı doğru gitmeler zayıf kalır. Tekrardan önce yedi elli tut, ikili dibe doğru döner bu sefer. İkili dip tutmazsa bu sefer yedi kırk, daha altta da yedi otuzlar otuz ikiler olduğunu görüyoruz. yedi otuz ikiler de önemli. Neden? Bakın burada e, bizim tepe yaptığımız bir nokta vardı. yedi otuz iki otuz beş civarında bir e, tepe yaptığımız noktalar vardı. Yani şu çanağın üst noktası yine yedi otuzlardan geçiyordu. Dolayısıyla orada da destek görebilir yedi otuzlu seviyelerden. Yani kısacası arkadaşlar günlük bazda düşüş trendi devam ediyor. Ve en son e, dolar sinyal tablomuz vardı. En son güncelledik mi hatırlamıyorum ama e, başka da bir sinyal gelmediğini hatırlıyorum. Evet, sekiz kırk beşten bizim günlük bazda sinyalimiz gelmişti. Hatta sekiz elli altıdan da beş saatlikte gelmişti hatırlıyorum ben. Ee, ve sekiz elli sekizden biz nereye kadar geldik? yedi ellilere kadar düşmüş durumdayız. Bakın burada da geçmişe doğru yönelik e, sinyal tablomuz burada duruyor. E, şimdi tekrardan dolar tarafına dönelim. Analiz tarafına dönelim. Evet, analiz tarafına döndük. Ee, burada özetimiz de duruyor. Yeni özeti, özeti yapacağız arkadaşlar. Kaydediyorum. Ee, beş saatliğe bakalım bir toparlanma var mı? beş saatlik baza baktığımızda indikatörler aşağıya gösteriyor. R S I'da bir toparlanma var ama bu hareket en fazla sanki yedi altmış ikilerden dönermiş gibi geldi bana. yedi altmış ikilerin üzerine çıkarsak o zaman bir toparlanma başlayabilir. yedi altmış ikilere kadar yükselişler beş saatlik bazda da görülüyor. Tepki yükseliştir diye ben düşünebilirim.
Evet, e, aylık bazda ve haftalık bazda bu düşüşün e, sonuçları var arkadaşlar. Özellikle aylık bazda e, yedi altmışların yedi elli sekizlerin altına gelmemiz sıkıntılı. Şu an yedi elli beşlerde geziniyoruz ama bu ayın daha kapanmasına yaklaşık e, on gün var. E, onu da inceleyeceğiz. E, ay sonuna doğru yaklaştıkça bu analizleri hafta sonları atmaya çalışıyoruz biliyorsunuz. Evet, e, dolar endeksine bakalım. Dolar endeksinde ne gözüküyor? Dolar endeksine baktığımızda günlük bazda bugün aslında ciddi bir yükseliş yapmıştı. Eğer demiştik ki sabah saatlerinde Twitter sayfasında da doksan iki buçuk seviyesinin üzerinde e, kapanış doksan iki nokta altı, hatta şu an doksan iki nokta altı seviyesinin üzerinde kapanış yapabilirse bu yükseliş tarafına geçebilir ve doksan üçleri sonrasında da doksan üç buçukları test edebilir diye konuşmuştuk ama sabah saatlerinden sonra bu doksan iki nokta yediden sonra tekrar bir gevşemeye geçmiş. Burada e, yine sıkıntılı bir durum var ama aşağıdan indikatörler toparlanma sinyalleri gösteriyor. doksan iki nokta altının üzerinde kapatmamız önemli olacak kısacası günlük bazda. Peki şimdi bizim Türk lirası U S D'ye geçelim. Türk lirası U S D'ye baktığımızda e, bizim eğer e, kapanışlarımız yedi seksen üzerinde kapanışlar gel- gelebilseydi o zaman tekrar bu e, Türk lirası U S D yani dolar T L yükselişe geçecekti ama gördüğünüz gibi e, sıfır on üç on üzerinde kaldıkça kabaca yedi altmış üç altında kaldıkça bu düşüş hareketi dolar tarafında devam edecekmiş gibi gözüküyor. Ve e, burada sert bir yükseliş olduğunu siz de görüyorsunuz. Şöyle kırk beş dereceyle bir eğim koyarsak bunun e, bir miktar daha, e, birkaç gün daha bu e, Türk lirasındaki yükselişin veya dolar T L'deki düşüşün devam etmesi söz konusu olabilirmiş gibi geldi bana. Yatırım tavsiyesi olmadan. Evet, desteklerimizde dediğimiz gibi yedi elli, yedi kırk ve daha altta yedi otuzlar var. yedi otuzlar biraz uzak olsa da yedi kırk, yedi elli bizim için önemli destek. Haftalık bazda da bakın destek noktamız yedi elli üçlerde bir tanesi. Daha altta da yedi kırklarda bir desteğimiz var. Evet, şimdi artık özetleyelim arkadaşlar ve videoyu tamamlayalım. Dolar T L'de düşüş devam ediyor. yedi yetmiş altına, yedi yetmiş üzerine çıkamadığımız için düşüş derinleşti. Destek <clears throat> yedi elli, yedi kırk, daha altta da yedi otuz ikiler var ama oralar yine de yazalım. Direnç kısa vadede hemen bir ilk direncimiz yedi altmış üçler arkadaşlar. Sonrasında yedi yetmiş var, yedi yetmiş beşler ve daha uzakta her şey ani bir şey olursa da yedi doksan diye bunları yazalım. Bunlar şu an uzak ihtimaller. En büyük olabilecek ihtimal ne derseniz arkadaşlar, şuraya yedi yetmiş beşi silelim.
yedi seksen yazalım. E, olabilecek e, en iyi ihtimalde yedi seksenler olarak karşımıza çıkıyor. yedi seksenlerin üzeri tepki yükselişlerinde bile zor gözüküyor. Evet, indikatörlere baktığımızda burada da düşüş hareketinin indikatör açısından da devam edebileceğini bizlere gösteriyor. yedi elliler, yedi kırklar bakalım bizlere destek olacak mı? yedi altmış üçte yukarı kırarsak o zaman e, toparlanmadan söz konusu edebileceğiz. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bunu kaydediyorum. Videomuzu beğendiyseniz eğer beğen tuşuna basabilir, abone olabilir. Kanalımıza da katıl butonuyla da üye olup destek olabilirsiniz. Hoşça kalın, iyi akşamlar.